Gençler merhaba. elli sekiz günde temel matematikte elli dördüncü güne geldik ve çarpanlara ayırmanın ortasındayız. Hani dedik ya altı tane konu anlatımı yapacağız. üçüncü konu anlatımdayız. Ve her konu anlatımı bir öncekinden daha çok önemli. Bir önceki, yani dün anlattığım konu anlatımı gerçekten çok çok önemliydi. Birçok yeri bağlıyordu. Ama bugünkü anlatacağım konu anlatımı birçok soruyu bağlıyor. O yüzden çok çok önemli. Kitabımız yirmi dokuz günde temel matematik kitabından ilerliyoruz arkadaşlar. İkiye katladık bu kitabı. Dedik ki daha detaylı anlatalım, daha düzenli anlatalım. Yani en ince ayrıntısına kadar inelim ve artık e, ne demiştik? Matematik, kim korkar matematikten? Artık onun temelini geçtik arkadaşlar. Neredeyse son noktaya geldik. Çatıya gelmek üzereyiz. Yavaş yavaş çatımızı da oluşturuyoruz. Evet, hemen geçelim. Bugünkü işleyeceğimiz konuda çarpanlara ayırma üçüncü bölüm nedir? Özdeşlikler. Peki özdeşlik ne demek arkadaşlar? Bütün gerçek sayılar için sağlanan eşitlikler özdeşlik denir. Örneğin arkadaşlar iki x artı altı, iki parantezini alırsam iki çarpı x artı üç. O zaman bu bunun özdeşliğidir. X artı iki zaten x artı iki olarak da yazabilirim. Bu bunun özdeşliğidir. Şimdi birinci özdeşliğimiz arkadaşlar iki kare farkı. Köklü sayılarda hatırlayın. Görmüştük bunu. iki kare farkı. İki sayının toplamı ile farkının çarpımı bu iki sayının karelerinin farkını verir. Yani x kare eksi y kare. Arkadaşlar şu sayıları görmüyorsunuz, kareleri. Bakın sanki x eksi y var. X eksi y ile x artı y'nin çarpımı. Neden iki kare fark oluyor burada? Şimdi ben bunu bunu çarptım. Ne olur? Bir çarpalım tek tek. X kare. Peki bununla da bunu çarptım. Tek tek çarpmam lazım ya. Artı x y. Sonra y ile eksi şey eksi y ile artı x'i çarptım. Eksi x y ya da yx aynı şey. Eksi y ile y'yi çarptım. Bu da eksi y kare oldu. Şimdi bakın arkadaşlar hop gitti mi gitti. E ne kaldı burada? X kare eksi y kare. Sonra dedim ki ya niye ben böyle tek tek çarpayım? Eğer bir farkı bir de toplamı çarpım şeklinde verirse x kare eksi y kare mantığı gelir. O halde x kare eksi y kare olması için neler lazım? Bakın iki kare fark olacak. X kare eksi dokuz. Neyin karesi? X'in. Neyin karesi? üçün. O zaman kareleri görmeyin. X eksi üç ile x artı üçün çarpımı. dört a eksi yirmi beş. E dört neyin karesi? iki a'nın. yirmi beş neyin karesi? beşin. O zaman iki a eksi beş, iki artı beş. A kare eksi b kare, a eksi b, a artı b. on altı x kare eksi bir. E hocam bir bir şeyin karesi değil demeyin. bir de birin karesidir. O zaman dört x eksi bir. O zaman dört x eksi bir, dört x eksi bir değil, dört x artı bir. Aman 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 dikkat, hemen düzeltin P D F'de. dört x artı bir. Hemen örneğimize bakalım arkadaşlar. iki x artı y'nin karesi eksi x eksi y'nin karesi ifadesinin çarpanlarını ayıralım. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları tek tek açmanıza gerek yok. Bakın iki kare var mı? Var. O zaman bu ifade bununla bunun bir toplamını bir de farkını alacağım. iki x artı y ile bakın artı x eksi y'yi toplayacağım. Hatta şöyle yapalım. Bu ikisini bir toplayacağım.
Bir de ne yapacağız? iki kare farkı olduğu için bu ikisini bir de çarpacağız. iki x artı y'den x eksi y'yi çıkaracağım. iki x artı y toplam olduğu için iki x artı y artı x eksi y oldu. Kapattım parantezi. Burayı da açalım. Hemen iki x artı y eksi dağıt eksi x artı y. Buradan arkadaşlar bakın y'ler gider. iki x x daha üç x çarpı iki x eksi x x artı y artı iki y artı iki y. Bakın çarpanlarını ayırdım. Çarpım şeklinde yazdım. Zaten amaç çarpanları ayırmada çarpım şeklinde yazmaz. Hemen bir notumuz var. E, farkı olan tüm ifadelere iki kare farkı vardır. Ne demek? Kare aramama gerek yok mu? Çıkarması iki kare farkıdır. Hocam x kare tamam x'in karesi. Peki iki kök ikinin karesidir. Kök ikinin karesi kök sayılarda gördük iki demek. O zaman bu bir x eksi kök iki, x artı kök iki. X kare y. X'in karesi kök y'nin karesi. X eksi kök y, x artı kök y. A eksi b. Kök a'nın karesi kök b'nin karesi. O zaman kök a eksi b, kök a artı b. O halde arkadaşlar tüm çıkarmalar iki kare farkı olduğunu unutmayın. Notunuzu da yazın oraya. Hemen yan sayfaya geçelim. Ve bir notumuz var arkadaşlar. İki kare farkında bazı terimler karenin kuvvetleri şeklinde çevrilerek iki kare farkından yararlanır. Yani x dört eksi y dört. E çıkarma arkadaşlar. Tüm hepsine biz iki kare farkı dedik ama x dördü ben x karenin karesi, y dördü de y karenin karesi derim. O zaman buradan ne gelir bakın. İçeriye bakın x karenin karesi, y karenin karesi. iki kare farkı oluştu. O zaman x kare ile y kareyi bir toplayacağım. X kare ile y kareyi de bir de çıkaracağım. Olay bu. altı altı, A altı B altı. A küp karesi eksi B küpün karesi. E sonuçta iki kare farkı var. Bu da arkadaşlar A küp artı bir topluyorum. Bir de çıkartıyorum. A küp eksi B küp. Hocam A küp eksi B küp çarpı A küp artı B küp yapsak olur mu? X de olur arkadaşlar. E bir on biri sekiz. E bu x beşin karesi. Bu da y dördün karesi. O zaman x beş eksi y dört çarpı x beş artı y dörttür. Olay bu arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. x dört eksi on altı ifadesinin çarpanlarını ayıralım. Gördüm iki kare farkını, evet. O zaman bu neyin karesi arkadaşlar? X karenin karesi. Bu da dördün karesi. Açalım bunu. X kare eksi dört, x kare artı dört. Bakın çarpanlarını ayırdım. Ama daha da devam ediyor. Çünkü burada da bir iki kare farkı var. Bu nedir arkadaşlar? Hemen bakın x'in karesi. Bu da ikinin karesi. Yani x eksi iki, x artı iki. Ama burası açılmıyor. X kare artı dört. Bakın üç çarpan şeklinde yazdım. Hemen diğer örneğimize bakalım. üç x eksi y sekiz, üç x artı y on olduğuna göre dokuz x kare eksi y kare nedir? Benden istenen dokuz x kare eksi y kare mi? Evet. Peki dokuz x kare neyin karesi? üç x'in karesi. Peki y kare y'nin karesi. O zaman bu ifade bir üç x eksi y ile Bir de üç x artı y'nin çarpımıdır. E peki üç x eksi y kaç? sekiz. Şurası sekiz arkadaşlar. E burası kaç? Burası da on. O zaman sekiz ile onu çarparsam ne olur? seksen olmuş olur. Hemen örneğimize bakalım. kırk yedi karesi eksi üçün karesi eşittir yirmi beş çarpı a olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar kırk yedinin karesi eksi üçün karesi iki kare farkı. Yani kırk yedi artı üç ile kırk yedi eksi üçün çarpımı. Bu kime eşitmiş? yirmi beş çarpı a'ya. Şimdi kırk yedi artı üç elli. kırk yedi eksi üç kırk dört. Ne eşitmiş? yirmi beş çarpı a. E benden a'yı sorduğuna göre a'yı yalnız bırakıyorum. O zaman her tarafı şöyle güzelce bir yirmi beşe bölsem. Bakın yirmi beşler gitti. A eşittir. elli ile yirmi beşi sadeleştirirsem iki katı. O zaman iki tane kırk dörtte A buradan seksen sekiz olur. İki kare farkından yararlanarak soruyu çözdüm. Ve hemen diğer sayfaya geçiyorum. A artı B yirmi, A kare eksi B kare dört olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar A kare eksi B kare dört mü? O zaman A kare eksi B kare neye eşittir? Hemen açalım. iki kare farkı. A artı B ile A eksi B'nin çarpımıdır. Bu yirmiymiş. Peki A artı B'yi bana vermiş mi soruda? Evet. O zaman ben bunun yerine yirmi yazarsam yirmi çarpı A eksi B, pardon bu kaç eşit? A kare eksi B kare dörde eşit. Niye ben yirmi yazdım? dört. Buradan çarparsam ne olur arkadaşlar? yirmi tane A eksi B eşittir ne olur? dört. E buradan ben A eksi B'yi bulabilirim. Hemen şöyle gelelim. A eksi B kaç eşit olmuş olur? dört bölü yirmiye. E düzenlersek arkadaşlar A eksi B eşittir dört bölü yirmi, bir bölü beş oldu. Peki A artı B kaç? Bu da yirmi. Arkadaşlar taraf tarafa toplarsam bakın B kareler, B'ler gitti. iki tane A yirmi artı bir bölü beş. beş kere yirmi yüz. Bir daha ne yaptı? yüz bir bölü beş. iki A yüz bir bölü beş ise A nedir? Her tarafı tekrardan ikiye bölüyorum. E, bunu ikiye bölmek demek arkadaşlar bir bölü iki ile çarpmak demektir. Bu da ne yapar? yüz bir bölü on yaptı. A'yı bulduk. E, B'yi nasıl bulacağız? E, A artı B yirmi vermiş. O halde A artı B yirmi ise e, B'yi de ben yüz bir bölü yüz buldum. Şey A'yı yüz bir bölü on artı B eşittir yirmi. Buradan B'yi yalnız bırakalım. yirmi eksi yüz bir bölü on. Bakın paydasında ne var? bir var. on ile genişletiyorum. iki yüz. iki yüzden yüz bir çıktı. doksan dokuz bölü on. Şimdi A'yı ve B'yi bulduk. Bizden istenen A çarpı B. A çarpı B yüz bir bölü on çarpı doksan dokuz bölü on. Böyle bırakabiliriz arkadaşlar. yüz bir çarpı doksan dokuz bölü yüz şeklinde. Hemen gelelim diğer bir örneğimize. Birazcık karışık gibi görünüyor değil mi? Aa, hocam bir sürü sayılar var. Ben bunu tek tek çarpacağım mı? Şimdi bakın o bir sürü sayılarda neler var arkadaşlar? yirmi dört eksi bir, yirmi dört artı bir.
yirmi sekiz eksi bir. Ha, bunlar böyle değil zaten. Hemen şunu düzeltelim arkadaşlar. Ben diyorum yirmi sekiz on altı sayıları çok çok farklı geldi bana. Sorunun orijinalini yazayım arkadaşlar. iki üzeri dört eksi bir. Yani bu kuvvetler dört olacak. Kitabımızı hemen düzeltelim. iki üzeri dört artı bir çarpı iki üzeri sekiz artı bir çarpı iki üzeri on altı artı bir çarpı iki üzeri otuz iki artı bir çarpı değil eşittir iki üzeri altmış dört eksi a. Benden neyi soruyor? A sayısı kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. iki üzeri dört eksi bir, iki üzeri dört artı bir. Aa, burada bir iki kare farkı var. O zaman bu ifade iki üzeri dördün karesi eksi bir demek. Evet. O zaman hemen bunu paranteze aldım. Sonraki gelen ne? iki üzeri sekiz artı bir, iki üzeri on altı artı bir, iki üzeri otuz iki artı bir eşittir iki üzeri altmış dört eksi a. Şimdi devam ediyorum. iki üzeri dördün karesi iki üzeri kuvvetin kuvveti ne oluyordu? iki üzeri sekiz eksi bir. Aa hocam iki üzeri sekiz eksi bir. E burada da bakın ne var? iki üzeri sekiz artı bir. O halde şununla şunu da çarparsam burada da bir iki kare fark olur mu? Evet. O zaman hemen şöyle yukarıda vereyim. iki üzeri sekizin karesi eksi bir. E bu da nedir arkadaşlar? iki üzeri on altı eksi birdir. O halde iki üzeri on altı eksi bir oldu. Yanda ne var? iki üzeri on altı artı bir var. Çarpı iki üzeri otuz iki artı bir var. Eşittir iki üzeri altmış dört eksi a. Bakın yavaş yavaş a'yı bulmaya çalışıyorum. Ve burası da arkadaşlar iki üzeri otuz iki eksi bir oldu. Yanında ne var? iki üzeri otuz iki artı bir. Şimdi ben bunları çarparsam burada da bir iki kare farkı var. Arkadaşlar iki üzeri otuz ikinin e, karesi, iki üzeri otuz ikinin karesi iki üzeri altmış dört eksi bir olur. E, bu da neye eşitti? iki üzeri altmış dört eksi a'ya eşit. Dikkat edersek iki üzeri altmış dörtler birbirini götürdü. Eksi bir eksi a eşit. Yani kısaca a eşittir bir eşit. Şimdi burada böyle çok karmaşık yazdığıma bakmayın. E, şimdi iki üzeri dört, iki üzeri eksi bir, iki üzeri dört eksi bir ile iki üzeri dört artı bir. Bakın iki kare farkı. Çarptım iki üzeri sekiz eksi bir. Bununla da bu iki kare farkı. Bununla da bu iki kare farkı. Bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Hemen gelelim diğer bir örneğimize. Köklü sayı vermiş ama önemli değil. Ben burada bir toplama bir farkı gördüm mü? üç eksi iki kök iki, üç artı iki kök iki. Hocam bu o zaman direkt iki kare farkı. Birinci terimin karesi eksi. İkinci terim burada nedir arkadaşlar? Dikkat edin. iki kök ikidir. Bunun tamamının karesini alıyorum. Böylelikle ne oldu burası? üçün karesi dokuz eksi ikinin karesi dört, kök ikinin karesi iki. Buradan da arkadaşlar dokuz eksi sekizden sonucumuz ne çıkar? bir çıkar. Zaten biz bunu e, köklü sayıları da paydayı kökten kurtarmada işlemiştik arkadaşlar. Hemen yan sayfaya geçiyorum. Yine bir örneğimiz var. üç üzeri x eksi bir çarpı üç üzeri x artı bir. Aa, yine iki kare farkı var. O halde arkadaşlar üç üzeri x'in karesi eksi birin karesi kaç eşitmiş? seksene.
Buradan üç üzeri x'in karesi üç üzeri iki x. birin karesi eksi bir seksen. Böylelikle ne oldu arkadaşlar? üç üzeri iki x eşittir seksen bir oldu. Hocam seksen bir biz üslü sayılarda öğrendik. üçün hangi kuvvetiydi arkadaşlar? üçün dördüncü kuvveti. O halde üç üzeri iki x eşittir üç üzeri dörde. Yani tabanlar aynısı üsler eşit olacak. Buradan da arkadaşlar iki x dört iken x sayımız da kaçtır? ikidir. Mantığı bu arkadaşlar. Yeter ki siz iki kare farkını görün. Direkt soruları çözersiniz. Demin çözdüğüm sorunun aynısı bu sefer sayılı vermiş. X eksi iki, x artı iki, x kare artı dört, x dört artı on altı, a üzeri sekiz eksi m. Arkadaşlar gördük mü iki kare farkını? Evet. O zaman bu ne? X kare eksi dört. Yanında ne var? X kare artı dört. Onun yanında x dört artı on altı eşittir. Bu a değil, bu x olacak arkadaşlar. Hemen şöyle düzeltelim x. Bu da eşittir x sekiz eksi m'ye. Şimdi buraya baktığımız zaman a burada da bir iki kare farkı var. X dört eksi dördün karesi yani on altı çarpı x dört artı on altı eşittir x sekiz eksi m. E bakın burada da bir iki kare farkı oluştu. O halde x dördün dördü şey karesi x sekiz eksi on altı, on altının karesi olarak alalım ya da iki yüz elli altı diyebiliriz. Bu da x sekiz eksi m. Arkadaşlar x sekizler gitti. Eksi on altının karesi eksi m'ye eşit. O zaman m de nedir? on altının karesi yani iki yüz elli altı olur diyoruz. Ve evet ve son sorumuzmuş arkadaşlar bu. Son sorumuzu da çözdük. Zaten ana mantığı anladınız arkadaşlar. İki kare farkı bizim için gerçekten çok çok önemli. Yeter ki çıkarmayı göreyim. İki kare farkı olduğunu anlayacağız. Yarın yine aynı saatte tekrardan görüşmek üzere. Ama unutmayın, ben çözdüm, anlattım. Bir mola verin. Ondan sonra sen de isim sorularını çözün. Ondan sonra dinlenin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.